Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere halk kahramanlarımızdan Nasreddin Hoca çizimi yapacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Haydi hemen başlayalım. Kağıdımızın üst tarafından Nasrettin Hocamızın kaşını yaparak başlayalım arkadaşlar. Bakınız şöyle bir tane yuvarlak yaptıktan sonra bunun hemen sol tarafına ikinci kaşımızı da yerleştirelim hemen. Bu şekilde. Yaptığımız bu kaştan bakın şöyle aşağıya doğru kocaman bir tane yuvarlak yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Nasreddin Hoca'nın çok uzun sakalları var. Beyaz şekilde. T R T Çocuk'ta eğer izliyorsanız oradaki karakterine benzeyen karakterimizi yapacağız bugün. Bu şekilde yaptıktan sonra tam bakın şu orta noktaya böyle kocaman bir tane yuvarlakla burnumuzu oluşturup bu burnun hemen üst tarafına kocaman yine gözümüzü ekleyelim arkadaşlar. Bu gözün de hemen sol tarafına şöyle uzun göz bebeğimizi ekleyip içerisini siyah boyayalım. Yaptığımız bu gözün sağ tarafına da diğer gözümüzü ekleyip onun da yine içerisine şöyle göz bebeğimizi ekleyip onun da siyah boyayalım arkadaşlar. Bunlar bittikten sonra artık şu burnundan sağa ve sola doğru şöyle iki tane eğri yapacağız arkadaşlar. Böylelikle sakal kısmı ortaya çıkmış olsun. Tam bakın bu burunla göz hizasına da şöyle hafif böyle gülümseyen bir ağız ifadesi kondurup tam bakın şöyle kafasındaki kavuğu yapmak için kocaman yine bir tane yuvarlak ekleyeceğiz arkadaşlar. Dikkatli ve yavaş bir şekilde yaparsak sıkıntı çıkmadan hallederiz. Tam bakın bu noktada şu sakalımızdan görünen şöyle kulağımızı yerleştirip kulağın içerisine kulak içi çizgimizi ekleyip tam bu kulağın olduğu yerden aşağıya doğru uzanan kolumuzun çizgisini ekleyelim arkadaşlar. Kolumuzla devam edelim. Bu sakalın olduğu yerden diğer kol çizgisini ekleyip aşağı taraftan bir tane eğriyle birleştirelim. Şimdi bu aşamada artık parmaklarımızı koyabiliriz. Küçük parmaklarımızı yerleştirelim. Sonrasında bu arka tarafta kıyafetinin olduğu çizgiyi şu şekilde koyup bunu da bakın yine şu sakalından gelen düz çizgiyle beraber alt taraftan bir eğriyle birleştirelim arkadaşlar.
Şimdi tam bu sakalının sol tarafından çıkan ikinci elimizi yapacağız. Şu bir tane eğri olsun. Tam bu noktadan gelen şöyle ikinci eğriyi de aşağı tarafa kadar uzatalım. Sonrasında bu yaptığımız ilk eğriyi kıyafetimizle birleştirip buraya da yine görünen üç tane elimizin parmağını yerleştirelim arkadaşlar. Sonrasında bu kıyafetin alt tarafını bakın şöyle hafifçe çekip bunu da yine yukarıya bir tane eğriyle birleştirelim. Sonrasında tam bunun orta tarafına da şöyle bir tane eğriyle kuşak kısmımızı ilk çizgisini koyup bunun hemen paraleline bir tane daha kuşak çizgisini yerleştirelim arkadaşlar. Unutmadan şu kavuğun da üst tarafında, kavuğun üst tarafı duruyordu. Onu koymayı unutmuşuz. Hemen yerleştirelim. Bu kuşak kısmının da kendisine ait bakın şöyle yukarıdan aşağıya doğru uzanan eğri çizgileri var. Kendi üzerindeki desenin çizgileri. Onları da yerleştirip hemen bu noktadan bakın şöyle bir tane aşağıya doğru kısa çizgiyle ayak kısmımıza geçebiliriz arkadaşlar. Yaptığımız bu kısa çizgiyi yine sol tarafa doğru kısa bir tane çizgiyle uzatıp yukarıya doğru şöyle sivriltelim. Sonrasında bunu tekrardan iç taraftan alıp aynı çizgiyle birleştirip bu uç tarafına şöyle bacak çizgimizi ekleyelim arkadaşlar. Sonrasında bakın hemen sol tarafına ikinci şöyle çizgiyi çekip bu sivrilttiğimiz uç kısmını da diğer ayakkabımızın olduğu yerle birleştirip tam bakın bu noktayı da kıyafetimizin yan tarafıyla birbirine bağlayalım. Son olarak bu yukarıdan gelen kıyafetinin iç taraftaki kısmı görünecek arkadaşlar. Onu da şu şekilde ekleyip resmimizi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.